Survivor Analiz serimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videoyu beğenip bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hemen hızlıca videomuza geçelim. Bugün on dokuz Nisan Pazar günü Acun Ilıcalı canlı yayında yarın akşam yani yirmi Nisan Pazartesi günü oyunda büyük bir kavga çıktığını söyledi. Kavganın hangi takımda çıktığı, nasıl geliştiğini, diskalifiye var mı, kimlerle alakalı bunların hepsini şimdi izleyeceğiniz videoda cevaplamaya çalışıyor. Sadece dikkatlice dinleyin dostlarım.
Nasıl gidiyor Acun abi? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda diyemeyeceğim. Yani e, değişik olaylar oldu da onu birazdan anlatacağım. Yani hmm, yarınki bölümde sıkıntılar var diyeyim size de. Şimdi onu çözüp çözemeyeceğimiz belli olacak. E, oyunda oyunda e, hiç istemediğimiz şeyler oldu.
Tartışma?
E, onu ne zaman yayınlayacağız?
Ödül oyunu mu abi?
Dün çektik, yarın yayınlayacağız. Yarın, yarınki oyunda istemediğim şeyler oldu, evet maalesef. Şimdi onunla ilgili toplantıya gireceğiz.
İstemediğimiz şeyler.
Evet evet. Üzücü şeyler oldu. Yani hmm, tansiyon çok yükseldi.
Yani bir diskalifiye falan söz konusu olabilir mi?
Yani şöyle e, diskalifiye olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bir görüntüleri şimdi getirecekler, ona bakacağız. Tam e, kargaşa oldu, çok seyredemedik. Ödül çok büyüktü Hakan. E, çok önemli bir ödül verdik. E, ödül o kadar büyüktü ki açıkçası e, tansiyon yükseldi. Yarışmacılar çok ihtiyaç sahibiydi bu konuya. E, o kadar büyük ödül verdiğin zaman da iki takım da kazanmak isteyince ortaya kıvılcımlar çıkıyor. Biliyorsun daha önce de sizin zamanınızda da oldu bunlar. E, ve oyun başka bir yere gitti yani, pek iyi şeyler olmadı. Şimdi onun toplantısı yapacağız. Yani yarınki bölümümüzde sıkıntılar var.
Şey takım içinde mi yoksa böyle iki takım arasında mı? Çok biz de merak ettik bunu Acun abi.
Hemen bir ipucu sor sen de, ondan sonra tahmin yap. Bırak işte onu çözelim de şey yapalım. Yani takım içinde mi takım?
Ama şey merak ettik Acun abi ya. Çok merak ettik yani.
Yani hiç istemediğimiz şeyler oldu. Öyle söyleyeyim sana. Ee, şimdi onun toplantısını yapacağız. Çok onunla bilgi vermeyeyim ben de. Ee, biz şeyi konuşalım.
Hı hı.
Neyi konuşalım? Ee,
Şu yeni S M S sistemini konuşabiliriz.
sizin yok. Sizin ayak tenisini konuşalım bence.
<laughs> Ya bunun için mi var? Böyle bir şey yok.
Sizin ayak Hakan, sizin ayak tenisini konuşalım.
Abi gündem çok yoğun olduğu için görüntüleri hatırlayamadım.
Öbür konuyu şimdi zaten biz burada başımız dertte. Şu an iyi şeylerden bahsedelim. Sizin ayak tenisini konuşalım. Ayak tenisi oynamış Gökhanlar. Kimle oynadınız dedim. Rakip yoktu dedi. Evet.
Abi çok evet biraz kötü oynadık. Ee, hava da rüzgarlıydı biraz. Şey yapamadık yani.
Bize rüzgarlı değil miydi?
Rüzgar mı?
Bize rüzgarlı değil miydi?
Evet, tek yanlı. Tek tarafı mı
Aynı.
Taraf, bizim taraf esmiyordu.
esiyordu?
Ha.
Şimdi İhsan'la Gökhan oldu değil mi? Senle Bora.
Evet abi.
Evet.
Evet.
Duyduğuma göre iki sıfır üç sıfır doğru mu?
Abi setler üç sıfır, üç sıfır, iki maç toplamda iki sıfır. Yani altı sıfır, altı, altı set oynadık zaten abi. altı sıfır yenebildik.
Altısında kaybettik.
Daha üstü yok yani.
Tamam, bu konuyu zaten konuşmamız gerekiyormuş. Konuşulacak bir konu değil bu yani.
Daha ne konuşacağız? Bir milyon kişi takip ediyor, rezil olduk.
Evet, bunu konuşmayalım. Bir Survivor'ı konuşalım, boş verin, tamam.
Evet.
Bir daha iddia girmeyelim biz burada. Evet.
Ya bir de iddialarımızı almıyorlar abi.
Evet bak. Ben şimdi bak sorular, acayip güzel sorular var burada. Sorulara hızlı tempolu cevaplar vereyim bu arada. Tamam mı?
Tamam abi.
Mesela soru dedik, sorular bitti biliyor musun? Şampiyon Barış'a falan döndü. Uğur'cum evet. İnşallah Barış'ın başını yemediler. Aycan Yanaç. Acun abi Hakan'la her zaman konuşabilirsin. Bizle ilgilen. Bak güzel şeyler geliyor. Hakan sor sor. Evet. Bu sene oyuncular tırt diyen kim? Aynur'cum yani ayıp ediyorsun ya. Yani çok iyi yarışmacılar var. Sen ne seyrediyorsun anlamadım. Evet. Erzurum'dan selam Erzurum. Canımız ciğerimiz. İnşallah en kısa zamanda geleceğim tekrar. Berkan'ın başarısını niye konuşmuyorsunuz? Berkan'ın başarısı soru buysa Berkan'ın başarısını niye konuşuyoruz? Yani konuşalım da yani ne konuşalım? Siz zor mu görüyorsunuz? Telefondan mı bağlandınız?
Yok abi. Kaç kişi telefondan bağlandı.
Evet, telefonla bağlandım.
Abi bak şimdi bunu ya kim yaptıysa iPad'den bağlanacaksın. Orada rahat rahat göreceksin ekranda yani, anladın mı? Bu tip bağlantılar iPad.
Gökhan yaptı.
Gökhan teşekkürler.
Gökhan Öz.
Göz muayenesi mi?
Aynen.
Yo biz gayet iyi görüyoruz ki abi. Hakan yaşlı ya biraz abi. Ondan göremiyor herhalde.
Yap.
Evet. Ünlüler şimdi hadsizlik yaptı diye bir e, soru var. Yasin kalitesiz diye bir soru var. Şimdi kısaca anlatayım. Ee, arkadaşlar e, ünlülerin şartlarının ne kadar zor olduğunu bir kez daha hatırlatıyorum. Survivor'ın çok zor olduğunu bir kez daha hatırlatıyorum. Yani öncelikle e, durum şu Survivor'da. E, ada şartları korkunç derecede zor. Yarışmacılar çok zorlanıyor. Ve bu arada tabii ki isyan da oluyor. Bu arada hani şunu da zannetmeyin. E, bu benim başıma gelen ilk zannedilmesin. Herkes öyle yazmış. Bu doğru değil. Yani bu benim başıma gelen bu boyutta e, sinirlendiğim Survivor hayatım boyunca ikinci.
İlki.
Birinci de şu anda ekranda gördüğünüz, ekranın sağ tarafına doğru duran ve Survivor hayatı boyunca akıl oyunları oynayan, bu akıl oyunlarına bizi de zaman zaman sokan Hakan kardeşimle alakalıydı.
Hakan. Ben de bu.
Ee, Hakan bunun birincisiydi. Onu hatta hatırlarsanız Damla konusu vardı. Bunu gösterdik. Ee, ve <laughs> Ersin'in nabzı çok iyiydi ya. Ersin'in nabzı oluyor. Çok yolu konuşalım sonra da. Şöyle sinirlendiğim konuyu anlatalım.
Evet, evet.
İnanılmaz bir şey. Ertesi gün de sayıklıyor. Nabza takıldı o. Nabız düşmesin diyor. Ritim, ritim. Hayır, ritim düşmesin diyor. Ritim, ritim düşmesin. Neyse e, bundan evet ben hızlı bir şekilde konuyu anlatıyorum.
Kim kaçtı?
Bundan yaklaşık iki yıl önce Hakan e, orada güzel bir şekilde Damla'ya taktik verdi. E, dedi ki e, sopaları böyle çevirerek çıkarabilirsin. Ondan sonra da Damla da hani biliyorsunuz Bu konularda içi dışı birdir diyemeyeceğim bir yarışmacı.
Garibim.
O yüzden e, Damla da güzelce e, sopaları eğerek çıkardı. Kurallarda biz bunu söylememiştik. Çünkü bunun söylenmesine gerek yoktu. Sen normal sopayı böyle çıkaracakken böyle anahtar gibi çevirip çıkaramazsın zaten. Sonra Damla hatta hatırlarsanız iddia etti. Ben daha önce yarıştım, çeviriyordum dedi. Biz de o sırada oyun yine aynı videoyu getirdik. Birebir aynı olay aslında. Video geldi İstanbul'dan. Hemen video gösterildi. Videoda meğerse Damla öyle çıkarmamış. O da maalesef yalanmış. Ondan sonra e, öyle çıkarmadı, ortaya çıktı. Hakan da orada olayın asıl başlangıcını çıkaran, bütün olayı yöneten kişi olarak üç adım geride. Biz bunu sonra kayıtları seyrettiğimiz zaman anlayabildik. Hakan usulca böyle arkada geri çekilerek adeta bana hak veriyormuş gibi bir hava yarattı. Aslında Hakan'ın öyle bir niyeti asla yoktu. Taktiği veren Hakan'dı. Damla tetikçiydi. Ondan sonra Damla yandı. E, olayın travması iki buçuk gün sürdü, yanlış anlamayın. E, ve böyle bir gerilim yaşadık. Bu birdi yani. Şimdiye kadarki en yüksek olan. Bunu da öyle bir gerilim yaşandı ki artık yayına da vermedik. Öyle anlatayım size yani. Bu seferki o boyutta değildi. Ee, arkadaşlarımız sonuç itibariyle olayı dinlememişler. Dinlemedikleri için de böyle bir şey başımıza geldi. Ee, yani yarışmada e, bazı kuralların çok net bir şekilde dinlenmesi gerekiyor. Biz adil olmaya çalışıyoruz. Burada bizim tabii en çok üzüldüğümüz konu yarışmacıların bizi adil olmamakla suçlaması. Yoksa konuyu bilmiyorum, etmiyorum, biz bunlara okeyiz. Duymadım, hiç sorun yok. Ama orada yaratılan hava tamamen sanki biz e, böyle onların hakkını yiyormuşuz gibi hava yaratıldı. E, bu da üzücüydü tabii ki. E, biz de buna müdahale ettik.
Bu konuda bir şey diyeceğim abi. Ee, çoğu seyircimiz, yani benim yorumlarda okuduğum kadarıyla e, kuralı yanlış anlamışlar. Yani evet, onu anlatırsan evet süper olur abi.
Ha, onu anlatayım. Onu anlatayım. Sevgili seyirciler, buradan hepinize sesleniyorum. Kuralı sıralı diye anlatırken siz o sıralıyı soldan sağa ya da sağdan sola olarak anlamış olabilirsiniz. Bunda da haklısınız. Ama sıralı dediğimiz o sıralı değil. Birisini devirdikten sonra herhangi birisini, herhangi birisini,
Yanlış devirdikten sonra. Yanlış devirdikten sonra.
hayır, herhangi birisini devirdikten sonra istediğini devirebiliyorsun.
Hı hı.
Sonra ikinciye geçiyorsun. Sonra üçüncüye geçiyorsun. Bunda sıra yok. Yani istediğinden başlayabiliyorsun.
Ortadan başla, soldan başla, sağdan başla.
Hiç önemli değil. Burası sıralı değil. Sıralı olan kesim şu. Aslında sıralı kelimesi belki orada yanlış kullanılıyor. Orada da haklı olabilirsiniz.
Evet.
Önce birini deviriyorsun. Sonra öbürünü düşürdüysen üçüncüye geçemiyorsun. Sıralı kelimesini burada kullanıyoruz biz. Yani yarışmacılar da bunu çok iyi biliyorlar zaten. Bunu devirdin. Öbürüne geçemiyorsun. Devirdiğini düzelteceksin.
Yanlış devirdiğini evet.
Evet.
Bu anlaşılırsa orada bir anlatım hatası olmadığı ortaya çıkar zaten. Seyircilerimiz şimdi daha iyi anlamıştır diye düşünüyorum. Ee, siz adilsiniz.
Evet.
Mert Sercan tepki. Ya bu arada biz yarışmacılarımızı da çok seviyoruz. Onu da söyleyelim buradan. Yani burada e, ciddi derecede de hani gerilimler de yaşanabilir. Kendi aralarında da yaşıyorlar. Maalesef yarın öyle şeyler göreceksiniz ama burada mühim olan çok zor bir yarışmada büyük bir mücadele var. Ee, Survivor şampiyonları bu kadar akıllarda kaldıysa şimdiye kadar, Ogedaylar, Turabiler, Ademler, Yusuflar bu kadar akılda kaldıysa arkadaşlar. E, efendim Esat. Esat'a bak bir tek